Evet, evde olmak çok güzel. otuz beş yıllık memuriyet hayatından sonra Denizli'ye yeniden milletvekili aday adaylığı için dönmüş olmak hakikaten çok güzel. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle son on bir vilayetimizi kapsayan büyük deprem sebebiyle hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarına şifa ve geride kalanlara sabırlar diliyorum. Yine hepinizin mübarek Ramazan'ını... Sesim gelmiyor mu? Biraz mikrofona yanaşalım. Öncelikle hepinizin mübarek Ramazan'ını tek kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Memleketimizin üstündeki kara bulutların dağılmasına, insanlarımızın aç açıkta kalmalarına son verilmesine vesile olmasını diliyorum. İYİ Parti'nin değerli Denizli yöneticileri, değerli üyeler, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle ben neden Denizli'de aday olduğumu açıklamadan önce bir kendimi tanıtmak istiyorum. İçinizde beni tanıyanlar var ama herkesin daha iyi bir fikir sahibi olması anlamında kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Mustafa Kemal Çokakoğlu. bin dokuz yüz altmış beş Denizli Çal doğumluyum. Annem babam Denizli'de ikamet, Denizli'de ve köyde, öyle deriz, Ortaköy'de ikamet ediyorlar hala. Ben de zaman zaman tatillerde ve iş ziyaretlerimde kendilerini ziyaret eder, memleketimizi ziyaret ederim. İlk öğrenimimi Çağla Akkent Ortaokulu'nda bitirdim. Daha sonra Isparta Gönen Öğretmen Lisesi'nde devam ettim. Sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenimimi bitirdim. Daha sonra yüksek öğrenimimi de İngiltere'de tamamladım kamu yönetimi üzerine. Şu an halen doktora çalışmalarım Hacettepe Üniversitesi'nde devam ediyor. Değerli misafirler, devlette geçen otuz beş otuz altı yıllık özel sektörde kapsayan uzun deneyimlerden sonra birikimlerin artık Denizli'de kullanmam gerektiğini, içinde büyüdüğüm, doğduğum topraklarda kullanmam gerektiğini düşündüm. Ve son iki üç yıldır bir hazırlık içindeydim ve nihayet geçtiğimiz ay Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey'in bilgisi dahilinde, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in bilgisi dahilinde, bilgileri dahilinde ben Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde aday adaylığına başvurmaya karar verdim ve geçtiğimiz hafta içerisinde başvurumu genel merkeze yaptım. Bu başvuruyu yapmamın temel nedenlerinden birisi değişen ulusal ve uluslararası konjonktür ülkemize çok önemli sıkıntılı günler yaşatmaya başladı. Bir de bunun üzerine deprem felaketi gibi son derece büyük bir katastrofin, büyük bir felaketin ve yönetimden kaynaklanan daha da büyük bir felaketleşmeye doğru gidişin sebepleriyle siyasetin Türkiye'de artık çok önemli bir hal aldığını, çok önemli bir öneme ve değere sahip olduğunu gördüm. Çünkü şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik, iktisadi krizler maalesef gelir dağılımındaki büyük açıklıklara yol açmakla birlikte aynı şekilde dünyada ortaya çıkartılan katma değerden aldığımız paydan tutun da teknolojik gelişmelere kadar her şeyden daha az almamıza sebep veren bir yönetime doğru gitti. Devletimizin liyakat ve kalite esasında yönetilmediğinin, koordinasyonunun çok iyi sağlanamadığının acı faturasını ödedik. Evet, binlerce insanımız ilk yirmi dört saat, kırk sekiz saat, yetmiş iki saatlik koordinasyon eksikliklerinden çok büyük oranda etkilendiler. Neredeyse krizle test edildik. Büyük kurumlarımız, çok büyük organizasyonlarımız kendilerinden beklenilen performansı sergileyemediler. Bütün bu olaylar gösteriyor ki artık Türkiye'de demokratik yaşamın yeniden tesisi, hukuk düzeninin yeniden tesisi ve gündelik hayatımızda karşılaşılan sıkıntıların yeniden tesisi için evet, Sayın Genel Başkan Meral Akşener'in deyişiyle tarih yazacak bir yönetim anlayışına geçilmesini gerekli kılmakta. Her şey küllerinden yeniden doğacak şekilde yeniden tasarlanmak, yeniden hayatımıza getirilmek zorunda. Bugün hukuku te-, hukuk, adaleti tesis edemiyorsanız, gelir dağılımı doğru dağıtamıyorsanız, küreselleşme denilen bu yıkıcı etkilerini, küreselleşmenin yıkıcı etkilerini gelir dağılımının en düşük kesimindeki insanlarınıza kadar hissettiriyorsunuz. Artık bir şeyler yapmanın zamanı geliyor. Türkiye'de söyleyecek söz olan, torbasında turpu olan gelmek zorunda. Artık çıkmak zorunda. Artık iyi insanlar, artık iyi insanlar çözümlerini, görüşlerini, düşüncelerini çok ciddi bir şekilde haykırmak ve ortaya çıkarmak zorunda. Çünkü adaletin tesis edilmediği her gün, Üretimin gerçek anlamda ekonomik çalışmalara aktarılmadığı anlamda aradaki açıklık çok büyük oranda her gün artmaktadır. Bugün Türkiye'de çiftçi ürettiğini satamamaktadır. Türkiye'nin en gelişmiş illerinden bir tanesi olan Denizli'de ham maddeli üretici, sanayici buluşmakta güçlükler çekmektedir. Bunun temel nedenleri her gün dinlediğimiz televizyonlarda açıklanıyor. Ama şu kadarını ifade etmek istiyorum, aslında istemezdim. Türkiye'deki gerçek rakamlarla tam da henüz yüzleşmiş değiliz. Muhtemel bir seçim kazanımı sonrasında baktığımızda çok farklı bir manzarayla, çok daha acı, çok daha farklı bir manzarayla karşılaşabiliriz. Buna hazır olmak gerekiyor. Ama Denizli umutlarını dik tutabilen bir şehir. Denizli umutlarından yeniden küllerinden doğabilen bir şehir. bin dokuz yüz seksen yedide bu şehirde kaymakam adayı olarak başladım ben. Üç yıl kaymakam adaylığı yaptım. Çal'da da bir kaymakam refikliğim var kısa bir süre. O günden bugüne Denizli'nin sanayisinde, ticaretinde, kültürel hayatında attığı adımları zaman zaman içinde, zaman zaman uzaktan hep izledim. Değerli meslektaşlarım, mülki idare amirleri aracılığıyla hep raporlarını sözlü de olsun, yazılı olsun hep aldım, hep takip ettim. Bütün olumsuzluklara rağmen bu il direndi. Bu il üretmeye devam etti. Bütün enflasyon sıçramalarına, sanayideki sıkıntılara, dövizdeki dalgalanmalara, tarımsal politikalardaki iniş çıkışlara rağmen bu ülke ekonomik anlamda organize olmak, organize olabilmek yetisini hiç devretmedi. Ama maalesef başka bir şey hep sıkıntımız oldu. Bizim ekonomik, iktisadi ve kültürel gücümüz siyasetimize çok yansımadı. Bizler kadar üretmeyen, bizler kadar katma değer yaratamayan illerden çok daha az katkılar aldık devletten. Bunu onlara kıskançlık anlamında söylemiyorum. Emeklerinin, bu ülkede verilen emeklerin boşa gidilmemesi, gitmemesi anlamında söylemek istiyorum. Tabii ki her ilin ürettiği kendine değerli, her ilin e, yarattığı katma değer, yarattığı değerler kendisine kalır. Burada Denizli ilinin özellikle uzlaşmacı, paydaşçı, sözleşmeye dayalı bir adalet sistemine inanması karşılığının tam almadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bunun siyasetten yeteri kadar destek almadığı görüşümü tekrar bir daha ifade etmek istiyorum. Siyaset mevcut yapımızı desteklemedi, zayıf destekledi. Burada herhangi bir siyasal parti ya da kişiyi suçlama anlamında söylemiyorum. Daha iyisini siyasette yapabiliriz. Ben bu anlamda dışarıda edindiğim, otuz beş yılda ülke içinde ve yurt dışında edindiğim tüm iyi tecrübeleri Denizli'ye taşıyabilirim. Ve bunun taşımak gerektiği sorumluluğunu kendimde hissediyorum.
otuz beş yıl devletin çok farklı kademelerinde çok farklı uygulamaların iyi ya da kötü yönlerini izleme, görme, öğrenme fırsatım oldu. Buna yurt dışı eğitimim ve yurt dışı çalışmalarım da dahil. Bugün Denizli neden bu ülkenin en büyük tekstil fuarını yapamaz? Uluslararası fuarı gerçekleştiremez. Neden gerçekleştiremez? Neden Denizli gerçekten turizm potansiyelini çok daha ileriye öteleyemez? Burada en önemli hususlardan bir tanesi doğru siyaseti doğru biçimde yapmak ve doğru kişilerle birleştirmek. Tabii ki şimdiye kadar Denizli'ye emeği geçen herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Mutlaka sizler de onlara karşı e, müteşekkirsinizdir. Ancak Denizli'nin bir sıçrama yapmasının vakti gelmiş geçmiştir. Bugün imarından tarımına, sulama alanlarından Menderes Nehri kurudu ya. Menderes Nehri kurudu biliyor musunuz? Yani bütün alanlarda bir yeniden dizayna ihtiyaç var. Her tarafta var. Denizli'de de var. Eğitim. Bugün bir üniversitemizle kaldık. Pamukkale Üniversitemizde. Bir ikinci üniversitemiz yok. Özel bir üniversitemiz yok. Halbuki Türkiye'deki en önemli çekim merkezlerinden bir tanesi Denizli. Yıllık rakamlarına şu anda e, çok ayrıntı olarak e, hem sahip değilim hem güncellemedim ama şunu çok iyi biliyorum. Bugün sahip olduğumuz turist, turizm alanları, değerleri bugün dünya listelerinde tek olan işler. İkinci bir Pamukkale bu anlamda yok. Beyaz yerler var ama ikinci bir Pamukkale yok. Yani dolayısıyla bugün bizim uluslararası yaratılan paydan diğer vilayetlerin, diğer işletmelerin, diğer fabrika alanlarının aldığı payı biz neden alamıyoruz? Biz neden organize olamıyoruz? Bu çok önemli. Bakın istihdam şu anda Denizli'yi çok vuracak bir yatırım gibi görünmüyor. Çok vurmuyor istihdam azalışı. Ama deprem sonrası Türkiye'nin gireceği türbülans, deprem sonrası e, kamu finansman açıkları, kamu borçlanma gerekleri Denizli'de çok ciddi açıklara sebebiyet verebilir. Çok ciddi istihdam gereklilikleri ortaya koyabilir. Alınan dış ve iç göç malum. Denizli de bundan kendince yeterince payını aldığını biliyorum. Bunların adaptasyonu ve geri gönderilmemeleri, ülkemizde kalmaları halinde üretime ve eğitime ve sosyal hayata entegrasyonları henüz planlanmış değil. Henüz çok iyi yapılabiliyor değil. Bakın çocuklarımızın kalacağı Denizli'nin, Denizli'de nasıl bir sosyal barışın sağlanacağı, nasıl bir sosyal güvence ortamının ortaya konulacağı son derece sıkıntılı hale gelebilir. Bunun hazırlıkları yapılması lazım. Denizli'de siyaset yapmayı, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında siyaset yapmayı istememin ikinci önemli bir sebebi de şu.
Değerli Denizliler, bakın ülkede uzun bir süredir yasa yapma süreçlerinde yapılan son derece devlet geleneğimize aykırı uygulamalar çerçevesinde ekonomik haklarımızda, sosyal haklarımızda, demokratik haklarımızda çok ciddi kaymalar olabiliyor. Torba yasa diye bir ucube sistem geldi Türkiye'ye. Siz binlerce maddenin içinden Denizli'nin X, Y, Z kolundaki iş kayıplarına, gelir kayıplarına ilişkin alınan kararları görme şansınız yok. Bu teknik bilgi, değerlendirme bilgisi sizde olmayabilir. Ama böyle bir yapının, böyle sürdürülemez bir yapının devam ettiriliyor olması çok ciddi hak ihlallerine, kayıplarına yol açıyor. Bunun farkında değil. Ben bu anlamda hem Denizli'nin bu hak ihlallerine karşı sesini yükseltebileceği bir teknokrat, hak ihlallerine karşı Denizli'yi uyarabilecek bir bürokrat, geçmiş olan bir politikacı olmak istiyorum. Hem de bu hak ihlallerini Denizli'ye doğru tercüme etmek istiyorum. Denizli'nin sanayiciye, Denizli'nin ticaretine, Denizli'nin pazarına, evine, parkına ben bu gelişmeleri doğru aktarmak istiyorum. Bu anlamda çünkü yapılanın, sizden gidenin ne olduğunu bilmiyoruz. Bilme şansınız yok. Şansımız yok. Eğer teknik bir değerlendirme şeyiniz yoksa eğitiminiz. Şuraya gelmek istiyorum. Biz iktisadi hayatta başardığımız, üreten, ürettiğini satan, ihraç edebilen bir ilin artık siyasette de bu üretimin karşılığında olan kurumsal kapasite artışlarını da alması gerekir. Yani artık Denizli'nin organize sanayileri büyümesi gereken yerlerde büyütülmeli. Artık Denizli'nin turizmi hep marka değer diye anlatılan bu turizm marka hale getirilmeli. Artık Denizli'deki hak ihlalleri ve kayıplarına başta sivil toplum kuruluşları ve meslek odaları örgütlenmeleri, daha doğru bilgilendirmeleri, daha aktif rol almalı. Menderes bir gecede kurumadı. Su havzalarımız bir gecede kurumuyor. Bakın bir gecede kurumuyor. İki yıldır, üç yıldır, dört yıldır, beş yıldır, on yıldır süren bir süreç bu. Bunun farkında olması gerekir. Bu ülke, bu Denizli'yi yöneten ekibin bunun farkında olması gerekir. Bu uyarıyı yapması gerekir. Gerekli önlem ve tedbirlerini alınması gerekir. Geçtiğimiz birkaç yıl içinde katıldığım Ortaköy'de babama geldim, elini öpmeye geldim. Katıldığım törende kasabamızda birkaç tane inek kaldığını, hepsinin kesime verildiğini duydum. Yani bu memleket tırnağını düşürsen büyüyen memleket. Bilmiyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Ama benim kasabam büyüklüğünde bir kasabada hiç inek kalmaması, hiç süt üretiminin olmaması hakikaten ciddi bir sorundur. Ciddi bir alarmdır.
Özellikle yerel yönetimler alanında hem Avrupa Birliği komisyonlarında üyeliğimden elde ettiğim bilgiler, Avrupa Konseyi uzmanlar düzeyinde elde ettiğim bilgiler, hem de iki büyük belediyede Ankara ve e, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde elde ettiğim deneyimleri ve bu alandaki bilgi birikimimi de Denizli'nin modern yüzünün yaratılmasında, kentleşmesinde tüm belediye başkanlarına, tüm ilçe başkanlarına bir danışman, bir e, destekçi olarak vermek istiyorum. Çünkü hakikaten uzun vadede deprem kuşağında önemli bir yer edinen Denizli'nin de bu Türkiye'nin yaptığı hazırlıkların tamamına hazır olması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, çadır bulamadık ya bir ay. Ben kriz masasının başındaydım. İnsanların feryatlarına yetişemedim. Bütün gücümüzle milletimizin bize bunu aktarın, bunu götürün bunları deprem bölgesine dediği malzemeleri götürebilmek için çırpındık. Organizasyonlarımız hakikaten sıkıntılı oldu. Yarın Denizli'nin başına da böyle bir şey gelebilir. Onun için buranın da AFAD'ından Sayın Valinin başkanlığındaki tüm kurumların, belediye başkanımızın tüm kapasitesinin hazır olması gerekiyor. Çünkü katastrofi, yani yıkım büyük. Bakın afet tamam ama afeti yönetemezseniz felaket oluyor. Afet daha büyük sonuçlara doğru gidiyor. Daha büyük sonuçlara evriliyor. Artık Denizlili, Türkiye'li herkes aklını başına toplamalı. Kesilen saçının rengine bir bakmalı, önüne kesilen saçının rengine bir bakmalı arkadaşlar. Türkiye umut olduğu müddetçe ayağa kalkmasını üç bin yıllık tarihi boyunca ispatlayabilmiş bir ülke. Bu ülkede umut olduğu müddetçe biz her şeyi geriden yeniden yapabiliriz. Denizli bunun sihirbazlıkla adeta yapıldığı ülkelerden bir tanesi. Çalışmayla, bilinçle, güvenle. Ama umudu kaybetmememiz lazım. Umut varsa Denizli var, Denizli varsa Ege var, Ege varsa ülke var. Umudu kaybetmemenin yolu seçimleri doğru değerlendirmek. Seçimlerdeki rolünüzü küçümsemeyin. Bakın kimse küçümsemesin. Çok önemli. Ben önümüzdeki seçimlerin sadece bir Cumhurbaşkanlığı seçimi, sadece bir milletvekili seçimi olarak değerlendirmiyorum. Ben önümüzdeki seçimleri bir sistem seçimi olarak değerlendiriyorum. Geleceğinizde hangi sistemi istediğinize ilişkin sesinizi yükselttiğiniz bir seçim olarak değerlendiriyorum. Hepimiz inançlıyız. Tevekkülümüz var, kadere inancımız var. Ama önlemini almamız gerekiyor. Önlemleri tartışmamız gerekiyor. Bunun için de evvel emirde bu seçimde gereken Gereken neyse, gereken neyse yapmamız gerekiyor. Bu anlamda ben tüm birikimimle, elde ettiğim tüm tecrübe, tecrübemle çok az hizmet etme fırsatını bulduğum kendi ilime, içinden büyüdüğüm, yetiştiğim topraklara hizmet etmek fırsatını bana verilmesini istiyorum. Sizlerin eğer verilirse, eğer, eğer genel başkanımız ve partimizin gerekli kurulları, istişare kurulları bunu bana uygun görürlerse, nasip ederlerse ben gece gündüz demeden tüm yetkimi, tüm bilgimi, tüm deneyimimi Denizli halkına, Denizli halkının toprağına, Denizli halkının ailelerine, hepsine hizmet etmek için vermek istiyorum. Burada şu kadarını söyleyeyim. Kampanya döneminde, eğer kampanya dönemine kalabilsek, Allah nasip ederse ben de aday olursam, söyleyeceğim her sözü, vereceğim her vaadi fikri takibe alın. Artık fikri takip gerekiyor. Parti üyesi düzeyinde, sayın basın mensupları düzeyinde, sivil toplum kuruluşları düzeyinde, kooperatifçilik düzeyinde, her düzeyde verirsek verdiğimiz her sözü, bizim bu partide verdiğimiz her sözü, her vaadi fikri takibe alın. Çünkü artık gerçeklikten uzaklaştıkça, bakın gerçeklikten uzaklaştıkça her şeyimiz yalan olmaya başladı. Bu ülke bu kadar gerçeklikten, realiteden, sahadaki bilgiden bu kadar uzaklaşmamıştı. Soruyorsunuz il nüfus müdürüne, X il nüfus müdürüne, şuradaki yabancı sayısı ne kadar? beş bin diyor. Resmi rakam ne kadar çıkıyor sonra? otuz beş bin. Ya peki bu planlama beş bine göre mi yapılacak? otuz beş bine göre mi yapılacak? Yani bir yönetim yönettiği alanın değerlerinden bu kadar uzak çıkarsa, bu kadar bilgisiz olursa, bu, bu aradaki açık bu kadar olursa nasıl yöneteceksiniz? Nasıl yönetebilirsiniz? Yetenekleriniz yetmez. Kapasiteniz yetmez, yönetemezsiniz. Ben bu açıdan Denizli'deki politika sürecini, Denizli'deki politika sürecini Denizli halkını sürekli bilgilendirecek, şeffaf, açık, hesap verebilir ama hesap sorulabilir bir anlayışla yürütmeyi söz veriyorum. Bu sözümü de lütfen fikri takip sorun, takip edin. Yapmadığım zaman sigaya çekin, sorguya çekin. Çünkü Türkiye artık yönetenlerini sorguya çekmek zorunda, denetlemek zorunda. Denetlemediğiniz, sorguya çekmediğiniz, arkasını aramadığınız para, insan, yakıt neyse, her neyse takip etmediğiniz sizlere maaş düşüklüğü, gelir kaybı, toprak kaybı, Öteki kayıplara girmeyeceğim olarak geri dönüyor. Takip etmek zorundasınız. Takip etmek zorundasınız. Ben Denizli'de böyle bir atmosferin oluşturulması noktasında görev almak istiyorum. Hesap veren bir milletvekili, şeffaf bir milletvekili, danışılan bir milletvekili, yirmi dört saat telefonuna ulaşılan bir milletvekili, kapısı açık bir milletvekili. Bakın bunu burada şimdi söylüyor değilim. Benim kartvizitimdeki telefon numaram cep telefon numarası olacak. Ve yirmi dört saat açık olacak. Benim tek istediğim Denizli halkının umutlarını yitirmeden, umutlarını geleceğe taşıyacakları bir seçime imza atmaları. Umut varsa bu ülke başarır. Umut varsa Denizli başarır. Umutlarımızı tüketmeyecek şekilde Sayın Genel Başkanımızın bir son toplantılarında çok da benim benimseyerek dinlediğim bir toplantıda söylediği tarih, zafer, tarihe zafer yazacağız. Tarihi zafer yazacağız sözü. Evet, bir zafer yazılmalı. Artık bu ülke kendi geleceği için bu zaferi yazmalı, yazmak zorunda. Başka, başka bir çözüm yok. Başka bir ülkede değil. Çözüm burada, içimizde. Ya hukuku üstün kılacağız, ya adaleti doğru düzgün teslim edeceğiz, ya liyakatı getireceğiz, ya liyakatı, dürüstlüğü sorgula, sorgulayan sistemi kuracağız, ya da biz her geçen gün bu sıkıntılara düçar olacağız, bu sıkıntıları çözemeyeceğiz ve bu sıkıntılar her geçen gün bizim başımıza daha büyük işler açacak. Bunun için dua ediyorum Allah'tan önümüzdeki seçimlerin içimizdeki ümitlerin tekrar yeşereceği, yaralarımızın tekrar saracak liyakatli kadroların iş başına gelebileceği, kimsenin geleceği, geleceğinin, parasının, çoluğunun, çocuğunun düşüncesine, sıkıntısına katlanmayacağı bir hale geleceği, yarın sabah uyandığında kapısının kimin çalacağını bildiği bir geleceğe uyanması. Değerli arkadaşlar, Siyasal Bilgiler Fakültesi'ndeki son yılımda sosyal hukuk devletini tarif etti hoca. Bana, bize dedi ki, şimdi size bu anlatacağım sosyal hukuk devleti tanımı çok mantıklı gelmeyebilir. Ama bir gün beni hatırlayacaksınız dedi. Bu tanımı hatırlayacaksınız. Sosyal hukuk devleti sabah altıda kimsenin kapısını sütçüden başkasının çalmadığı bir devlettir. Ve biz bunu büyüdük, kaymakam olduk, idareci olduk ve anladık. Hakikaten de hukuk devleti sabah altıdan yediden önce kapının sütçüden başka çalınmadığı bir devlettir. İnsanların yarına ilişkin öngörülerini yapabildiğini, umutlarını yükseltebildiği bir devlettir. Hiç farkına varmadan elinden parasının çalınmadığı bir devlettir.
Bağımsız yargıya güvendiği bir devlettir. Ankara'da hakimler var diyebildiği bir devlettir. Ben bu duygularla çok da uzatmak istemiyorum. Denizli Milletvekilliği İYİ Parti aday adaylığını sizlerin kabulüne arz ediyorum. Buradan, buradan bu yarışın içinde olacak, bu yarışın içinde olacak diğer tüm belediye, tüm e, milletvekili adayı arkadaşlarımızı şimdiden tebrik ediyorum. Hepimiz umut ediyorum ve biliyorum ve dün deneyimledim. Hepimiz iyi bir il ilçe teşkilatlarına bunu yapacak güçteyiz, yapabilecek güçteler. Herkes ama herkes yarışa katılabilir. Herkes yarışta eşittir. Kararı verecek olan yetkili kurullarıyla Sayın Genel Başkanımızdır. Denizli'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize sağlık, öngörülebilir ve iyi yaşanılabilir bir hayat temenni ediyorum. Sağ olun, var olun. Tamam. Ee, soru almayacaktık ama hani kıyıda köşede kalan bir bilgi almak isteyen varsa ben cevaplamaya hazırım. Çok olmadan. Varsa. İyi anlatmışımdır. Evet.
Mustafa Karapınar, Denizli'ye hoş geldiniz. Daha doğrusu evinize hoş geldiniz. Kendi tabirinizle. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde deprem anlamında çok koordinasyonda görev aldığınızı ifade ettiniz. Denizli birinci derece deprem kuşağında e, her ne kadar yerel yönetimlerin sorumlu olsa da bir vekil olarak bu süreçte orası Ankara'ya gittiğinizde Denizli için ne yapabilirsiniz?
Şimdi şöyle bir bakın, deprem olayında değerli arkadaşlar, deprem olayında o kadar o kadar acemice davrandık ki. Bakın hala depremde yardım konusunda bir şey yapamıyoruz. Ya önce sadece arama kurtarma ekipleri gidecek. Göndermeyin yardımla. Su ekmek göndermeyin. Çünkü arama yardım kurtarma ekipleri giremiyor içeriye. Bunu öğrendik. Dört depremdir öğrendik, yapmıyoruz. Motosiklet ekipleri var ya, o motosikletler öyle işe yarıyorlar ki göndermiyoruz. Yani ben hem uygulamadan elde etti, uygulamadan elde ettiğim şeyleri hem de yasal düzenlemelerde yapılabilecek gelişmeler için Denizli'de erken uyarı sistemlerinden tutun da afet koordinasyon merkezlerinin modernleştirilmesine kadar her türlü çabaya, proje hazırlığına kadar hizmet etmeye hazırım. Bu konuda da herhangi bir siyasi parti, belediyeye ayrım yapma falan da öyle bir düşüncem falan da yok. Değerli e, belediye başkanımız, sınıf arkadaşım Osman Bey başta olmak üzere herkese, herkese bu konuda elde ettiğim kriz yönetiminde, afet yönetiminde elde ettiğim her türlü bilgiyi, deneyimi aktarmak için hazırım. Bu devlet beni yatılı okuluyla, devlet parası yatılı okuluyla, üniversitesiyle okuttu. Ben bunu tek elimde tutamam. Ben buna hazırım.
Evet.
Mustafa Bey, ben bir soru soracağım.
Buyurun.
Tahir Aygün ben, Pamukkale Haber. Denizli'de e, Sayın Yasin Öztürk'ten sonra İbrahim Şenel de aday adaylık başvurusunu yaptı. Ve süreçte çok değerli aday adayları var e, İYİ Parti'de. Kendinizi sıralamada e, seçilebilecek yerde göremezseniz ne yaparsınız?
Bana mı soruyorsun? Şimdi şu kadarını net söyleyeyim. Bakın ben buraya geldim. Dedim ki otuz beş sene sonra artık aklım fikrim Denizli. Bak otuz beş sene sonra benim artık aklım fikrim Denizli. En son geçen yaz geldiğimde Kaklık, itibar, Kaklık'tan Denizli'ye Ortaköy'e doğru giderken otuz beş sene buralarda çok şey yapabilirdim dedim. Ama tamam, şimdi nasip şimdiymiş. Benim aklım Denizli'de. Sıralama yetkili kurullarda Sayın Genel Başkan'da, sizlerin teveccühlerinde. Nereye sıralarsanız sıralayın. Ben bundan sonra Denizli'nin hizmetindeyim. Ama orada, ama burada. Evet, ben ayrıca şunu da, şu kadarını da ifade etmek istiyorum. Yarış demeyelim, rekabet de demeyelim. Bu talepte bulunan, hizmet talebinde bulunan arkadaşlarımızın hepsi eksiksiz her türlü sıraya layıktır. Bunun hiç lamıcımı yok. Her, herkes her türlü sıraya layıktır. Ben burada buna ilişkin bir yorum yapmak istemem. Böyle bir yorum hakikaten demokrasinin ruhuna aykırı olur. Yetkili kurulların ve Sayın Genel Başkan'ın iradesine aykırı olur. Ve sizlerin iradenize, sizlerin iradenize saygısızlık olur. Bir karar verilir. Biz o karar çerçevesinde Denizli'ye hizmet noktasında ne gerekiyorsa yaparız. Hazırız. Evet. Çok teşekkür ediyorum tekrar.